Şimdi ben sana gösteririm. Bana yastık atmaya ne cüret edersin? Ya. Ya sen de bana atıyorsun ama. Acıyor bak, yapmayın. Şu yastığı yerine koy artık. Bir yastık atmasına şaka ha. Neyse. Sen hala kızgınsın ama surat. Düzelt artık. Allah'ım ya. Ya bunu gıcık etmek için bir yol bulmalıyım ya. Neyse gidip... Ay açılmıyor buranın kapısı. Açılmasın ya, boş ver. Koltukların üstüne zıplayayım. Ehe ehe. Ya zıplamasana, annem kızacak. Zıplayacağım. Bak zıplama orada. Zıplama diyorsam zıplama. Annemi çağırırım bak. Zıplayacağım, zıplayacağım, zıpla zıpla zıplayacağım. Ya zıplama diyoruz, anlamıyor mu? İn artık oradan. Neyse artık ineyim. <laughs> Heh, böyle akıllı ol işte. Ben yine ders çalışacağım. Ay ay. Aa, bonibon. Ya o benim. Onu ver. Hmm, o benim. Hayır benim. Hayır hayır benim. Benim ya benim. Hayır benim. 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 Bak bitti, gördün mü? Ne? Eee teyze. Ne oluyor ya? Ne oluyor yine çocuklar? Ne yaptın yine Efe'ye? Ben bir şey yapmadım. Sus bakayım. Efe ne yaptı anlatsan kenara geç. Ee, benim çikolatamı yedi. Ya anne o benden izinsiz almıştı. Kes bakayım, o onun çikolatasıydı. Hmm. Efe'cim gel biz gidelim. Ehe, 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 ehe. Of ya. Bıktım ben bu Efe'den. Otur şurada Efe. Sen de sinir etmeye kalkışma kuzenini. Tamam.
Anne. Ne var lan? Ayıcıklarımı get, ayıcığım, ayıcığımı ve kediciklerimi getir. Oyuncak köpeğini istiyor mu? Yok. Al bunları bak. Bunlar burada, tamam mı? Ben sana oyuncaklarını getireyim de burada dur sen. İkiniz bir araya gelince kuduruyorsunuz vallahi. Bu yastığı. Bu yastık burada kalsın. Al bakayım bunları. Ben sana yemek vereceğim şimdi. Birazdan. Artık slime'ları alıyorum. Kimleri ister slime'ını? Ya anne be bekle ben seçeceğim. Tamam gel kızım seç. Bu değil, bu değil, bu değil, bu. Bu. Bunu istiyorum. Tamam sen hangisini istiyorsun ama gel seç. Ay ee, onu istiyorum. Ya hayır. Vermeyeceğim. Kızım. Kızım ya onu istiyorum versene. Ya anne ya ben bunu istiyorum ama. Sus ver çabuk onu. Al pislik. Pislik mi dedin? Hayır anne. Ee, ee, pislik dedi. Şimdi ben sana çok kızacağım ama. <laughs> Ya anne kuzenim yapıyor. Ben pislik demedim. Ee, dedin. Bak demişsin. Bak demişsin işte. Çık şuradan. Slime'ını getirme. Hı. Bu slime kutusunu ver. Slime kutusunu ver. Slime kutusunu vermeyeceğim. İşte koyalım onu tepeye. Sonra kızıyorsunuz birbirinize ya. Biz televizyon izleyeceğiz. Siz, sen içeride otur ve ders çalış. Ya onlar televizyon izliyor. Onlar oyun oynuyor. Tab o oyun oynuyor tabletten. Ben niye oynayamıyorum? Üf, neyse ben yemeye gideyim. Ben de geliyorum. Tamam gel Efe. <laughs> Şimdi fırsatı buldum.
Ders çalışma şeyimi de alayım. Eyvah geliyorlar. Hadi. Of ya, hadi oyna slime'la. Ben de oturayım. Ben biraz uyuyacağım, sessiz olun. Daha doğrusu şey yok. Ay. Bütün slime'lar benim. Sevdiğim renkleri buraya. Sonra Efe. <laughs> Hayır ben Ay şunu kalkayım. Ay şuradan şunu yüzüme yapıştırayım. Ay yapışmıyor. Şuradan yıkayayım. Neyse o gelince yapıştırdım. Elif ne oldu Efe? Gel. Bir. Tamam geldim. Al şunu bakayım. Dur bekle yaptı. Ee. Dur be, ne oluyor? Ya kızım sen ceza mı istiyorsun? Ya anne ben yapmadım ya. O yapıştırdı yüzüne. Sus. Bak çıktı zaten. Of geç içeri. Yine cezası. Yarım saat ceza. Hı, ver şu slime'ı. Ben istiyorum. Ee, tamam ağlama artık. Geçti Efe. Tamam ağlama artık. Tamam. Ya of ya uykumu bir yapmam. Ben uyku yapmayacağım ya. Sizin yüzünüzden uyuyamıyorum ki. Bu Efe'ye vuruyor deli ya. Ne istiyorsa çocuktan. Neyse. Şunu çaktırmadan koyacağım. Of. Neyse ben balığa bakıyorum. Ben de bakacağım. Balığa bakıyorlar. Hehe balığa bakmaya fırsat. Ay orada küçük minik ayaklar var. Yakalanıyorum. Ay. Bütün slime'ları aldım. Ders çalışma şeyimi de aldım. Şimdi onu gelsin yapacağım. Neyse. Ders çalış. Neyse şu testi çözeceğim. Annemi şaşırtacağım. Ağlayacağım bu sınavdan.
Anneme götüreyim bu kalemi. Bunu kağıdan tükenmez kalem götürüyorum anneme. Anne anne. Efendim ya sapık kızım. Üf, sapık kızım. Al şunu şey yap. Doğru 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 doğru. Aa. Aa. Uf ya kızmadı, başarılı. Ne? Kızım ya, özür dilerim sana kızdığım için. Kızım gel şimdi şunları çantana koyayım. Tamam geldim. Aa, başarılı oldu. Gel şunları çantana koyayım, yarın öğretmenine verirsin. Daha doğrusu hiçbir okul yok ki. Evet anne. Şu oyuncaklarını topla bakayım. Tam oyuncaklarımı gidip topluyorum anne. Efe kızgın başarılı oldum diye. Sen de başarılı ol. Kızgın. Kızıyor muyum Efe? Neyse kediciklerim bu odada dursun istedim. Anne bunlar burada duracak herhalde. Ama ki, bak diğer kedi içeri gidiyor. O yatak bakayım. O yatakta yatacakmış, tamam. Efe neye kızgınsın? Efe neye kızgınsın? Anne o benim notları yüksek yapmamdandır. Ne? Hiç alakası bile yok. Alakası. Neyse. Tamam ya, bugün bir garip çocuklar ya. Hihihi. Bir dahakine yapacağımı görmedin Efe.